Öncelikle bütün şehit annelerimiz başta olmak üzere bütün annelerimizin geçmiş Anneler Günü'nü kutlarım. Anneye hizmet etmek demek Allah'a hizmet etmek demektir. Yüce Allah anne ve babalarımızı, büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Değerli devlet büyüklerimiz, kolluk kuvvetlerimiz, yargı mercilerimiz ve sevgili Türk halkı ve Türk gençliğine sesleniyorum. Şimdi anlatacağım konular vatana ihanet söz konusu olduğundan videoyu yayınlama aciliyeti doğmuştur. Çünkü ülkemizin bekası söz konusudur. Sedat Peker isimli mahlukat, Türkiye Cumhuriyeti büyüklerimize, askerimize, polisimize, Milli İstihbarat Teşkilatı'na, bakanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza dil uzatacak kadar haddini aşmıştır. Bana bak Sedat, Milli İstihbarat Teşkilatımızın sana çalıştığını, istihbarat ve bilgi verdiğini söylüyorsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın kurduğu değerli Milli İstihbarat Teşkilatı'nın adını o alçak ağzına alamazsın. MİT sana bilgi vermez, yalan konuşuyorsun. Değerli kolluk kuvvetlerimize ve polisle ne alıp veremediğin var ki polisler yanımda diyorsun ya da 40 metre ötede bekliyorlar diyorsun. Hayırdır, bir açığın mı var? SETÖ terör örgütü kurduğunda haberimiz mi yok? Sen SETÖ terör örgütü kurmuşsun ki sen ve elemanların Sayın Cumhurbaşkanıma sunmuş olduğum çok gizli olan Siber İstihbarat Teşkilatı dosyasını ülkemizin ve milletimizin bekası için önemli ve gizli olan bu dosyayı sen ve elemanların ifşa ettiniz. Hazırlanan gizli bilgileri uluslararası kamuoyuna duyurarak vatana ihanet söz konusudur. Sedat Peker ve elemanları yani SETÖ terör örgütü devlet sırrını ifşa etme suçu işlemişlerdir. Bundan kaynaklı bu mesele benim şahsıma yönlendirilen karalamaların üzerine çıkmıştır. Ve yabancı devletlerin üzerimize ve ülkemize tehdit oluşturacak şekilde bize saldırma gücünü artırmışlardır ve can güvenliğimiz tehlikeye girmiştir. Bu şahsıma değil vatana ihanettir. Bu saatten sonra diğer ülkelerin üzerimize gelmesinin tek suçlusunun SETÖ terör örgütü yani Sedat Peker ve elemanlarıdır.
Sedat Peker denilen mahlukat hakkında size daha önceki videomda kadınlara şantaj, montaj yapıp tehdit ettiğini söylemiştim. Gençlerin eline silah vererek kullandığını söylemiştim. Bu 10 günlük süreç içerisinde 8 gündür bana atmadığı çamur kalmadı ve bana yaptığı alçakça saldırıların hiçbirini umursamıyorum. Sadece devletimize, vatanımıza, kolluk kuvvetlerimize, bakanımıza ve Cumhurbaşkanıma attığı çamurları umursuyorum. Biliyorum ki yolda yürüyenlerin ayağına çamur bulaşacaktır. Bu mahlukat en son konuşmamdan bugüne kadar şahsıma yapmaya çalışmaktadır. Benim ayağıma çamur bulaşsa da silinecektir. Lakin kendisi bataklıkta olduğu için daha da bataklığa batmıştır. Her Türk gencinin görevi vatanı korumak olduğu gibi bu müptezele karşı gelip haksızlığına konuşanlara da öncesi ve sonrası gibi videolar hazırlayıp kendi bataklığına güç kazandırmaya ve milletimizi kandırmaya devam etmektedir. Bana bak Sedat, bir kadını döven alçak birinin videosunu yayınlatıp benmişim gibi yayınlıyorsun. Bak ben halen buradayım. Senin baş edemediğin de faile meçhul cinayetlerini biliyoruz. Peki neden konuşuyorum? Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir evladı olarak sana sesleniyorum. Bize vatanseverler deyip bir markaj çalışmasını misak-ı milli sınırlarımızın dışında arkandaki hangi güçlerle organize edip bu da yetmez gibi sosyal medyada Cumhurbaşkanımıza maddi destek verdiğini söylüyorsun. Hayırdır? Cumhurbaşkanımızın senin parana ihtiyacı yok. Sadece bu söylemlerinle ruh sağlığının yerinde olmadığını ya da orada ne içiyorsun her defasında burnunu çekiyorsun. Bu içtiğin şey seni mahvetmiş. Vatanseverler diyorsun. Algı operasyonu yapmaya çalışıyorsun. Arkamdaki gücü soruyorsun. Arkamdaki güç de vatanseverlerde. Önce Rabbim, sonra Türkiye Cumhuriyeti Devletleri, Türkiye Cumhuriyeti Kolluk Kuvvetleri, yargı mercileri ve değerli Türkiye Cumhuriyeti halkımızdır. Bana bak Sedat, benim için ülkem ve vatanım, devletim, milletim önemli. Biz devlet terbiyesi aldık. Sana iki teklifim var. Birincisi, gel devletimizden, kolluk kuvvetlerimizden, halkımızdan özür dile, sonra da bu yaptıklarından vazgeç. İkincisi, sen ve yanındaki 3-4 eleman Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde VIP odalarınızı ayırtayım. Gelin tedavi olun. En iyi doktorlara ayarlarım. Orada sizin film ve tiyatro oynamanıza da izin verilecek. Bundan rahat olabilirsin.
Bunları da kabul etmiyorsan sana 10 gün müddet vermiştim. 8 günü geçti. Halen davetime icabet edemedin. 2 gün içerisinde gelmez isen ben senin oraya seni almaya gelirim. Ama lakin devlet terbiyem buna müsaade etmediği gibi devlet büyüklerimiz ve kolluk kuvvetlerimiz de gerekeni yapacaktır. Edep ve ahlaktan yoksun bir millet yok olmaya mahkumdur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben ahlakı tamamlamaya geldim demiş. Sen ise edepsizlik ve ahlaksızlığı yaymaya, SETÖ terör örgütünü kurup Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve milletini zarar vermeye, devlet büyüklerimize ve kolluk kuvvetlerimize dil uzatmaya gelmişsin. Bak SETÖ, nasıl 16 Türk devletinin üzerinde zaman zaman kara bulutlar geldiyse yeniden güneş doğacaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Eğer bunu bilmiyorsan Cumhurbaşkanlığı forsuna bakarak mesajımda ne demek istediğimi anlarsın. Değerli devlet büyüklerimiz, kolluk kuvvetlerimiz ve yargı mercilerimiz. Değerli Türk halkı adına sesleniyorum. Sedat Peker yani SETÖ terör örgütünün bir an önce yakalanıp Türkiye Cumhuriyeti Devleti mahkemelerinde yargılanmasını ve gereğinin gerektiği şekilde yapılmasını saygılarımla arz ederim. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Unutma ki muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene.